Çok kıymetli milletvekilim, değerli il başkanım, çok kıymetli basın mensuplarımız, değerli hemşehrilerim. Öncelikle bugünkü yapmış olduğumuz, yapmayı planladığımız basın toplantımıza uzaktan yakından teşrif eden bütün hemşehrilerimize, bütün basın mensuplarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Zira bu basın toplantısını ya da gündemi ya da konuları biz gündeme getirmezsek maalesef talihsiz ordunun yüzü gülmemeye devam edecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün küçük hanımefendiler, küçük beyefendiler dediği ve üzerinden yüz beş yıl geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümünü de bu vesileyle kutluyorum. Hepimizin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Efendim, yirmi sekiz Ağustos tarihinde ben burada bir basın toplantısı yaptım. Yapmış olduğumuz o basın toplantısıyla kokarca böceğine karşı tedbir alınmasıyla alakalı kamuoyunu bilgilendirici, çözüm önerilerini de içeren burada çok teferruatlı, ulusal basının gündemine düşen ve hükümetin bir bölümünü alıp uygulamaya geçtiği fakat bizim istediğimiz anlamda uygulamasını maalesef gerçekleştiremediği bir takvim oluştu. Şu an Ordu ilinin, şu an Giresun'un, Samsun'un, hatta Ankara'nın batı bölgelerinin tamamında bu kokarca belalısı maalesef üreticilerimizin, çiftçilerimizin ana sıkıntılarından bir tanesi oldu. O tarihte söylemiştik, günde otuz kilometre gider, eksi on dört derece üzerinde dahi yaşayabilir. Ona karşı çok ciddi tedbirler alınması gerektiğini söylemiş idik. Fakat iktidar ya biz söyledik diye yapmadılar, ya ciddiye almadılar, ya da şu günkü gelinen tabloyu öngöremediler. Hangi gerekçeyle olursa olsun şu an Ordu ilinde altı yüz rakım altı her yerde kokarca böceğinin belasıyla önümüzdeki dönemde karşı karşıyayız. Bundan üç ay önce emanet usulü bir ilaçlama yaptılar. O ilaçlamalarda inisiyatifi muhtar arkadaşlarımıza bıraktılar. Sizler de takdir edersiniz ki muhtarlar köyün yarısıyla konuşmaz. Niye konuşmaz? Kötü niyetli söylemiyorum. bir, iki, üç adaylı çıkarlar. Dolayısıyla kendi taraftarlarına iyi niyetli yaklaştılar ama o kapalı ahırlar, kapalı serendiler, kapalı samanlıklara bir türlü girilemeyince ve bir köyde bir, iki, üç tane girilemeyen kapalı mekan olunca o kokarca ölmedi.
Kokarcanın ölmemiş olması sebebiyle geçmişte yapılan aşılama maalesef objektif kriterlere göre doğru bir aşılamada olmamış oldu, ilaçlamada olmamış oldu. O yüzden buradan henüz gecikmeden önümüzdeki günlerde ilaçlamanın ikinci kısmına geçme mecburiyeti var. Bu ikinci kısımda kesinlikle jandarma ve kolluk kuvvetlerinin devreye sokulması lazım. Muhtarlara ve ziraat odalarına bu iş bırakılmayacak kadar önemli. Şu anda Ordu'da altı yüz rakım altı kokarca, altı yüz rakım üzeri de dondan dolayı sıfır fındık var önümüzdeki yıl. Maalesef tahıl pazarında meydandan bağıra bağıra söylüyorum. Ordu'nun geleceği karanlık, fındığın altı yüz rakam altı böcek istilasında, altı yüz rakam üstü de don istilasında. Dolayısıyla gelecek yıllar şehrimiz açısından, fındık üreten iller açısından bir faciayla karşı karşıyayız. Ordu'da üç yüz elli rakım altında yüzde on hasar var. Söylediklerimiz resmi rakamlar. üç yüz elli ile altı yüz rakım arasında yüzde otuz ile kırk arasında hasar var. altı yüz rakım ve üzerinde yüzde doksan beş ile yüzde yüz hasar var. Önümüzdeki facianın nasıl olabileceğini idrak edelim lütfen. altı yüz rakım üzeri, yani bizim on bir ilçemizde bu yaz mevsiminde Eylül, Ağustos, Temmuz sonundan itibaren müstahsilimizin, çiftçimizin toplayacağı fındık yok. Sıfır fındık var. Sıfır fındık var. Buradan hükümeti derhal tedbire davet ediyorum. Kokarca işinde elimizi yüzümüze bulaştırdık. Kokarca ordunun tamamına yayıldı. Ben burada yirmi sekiz Ağustos'ta basın toplantısı yaptığımda Kokarca Fatsa'da, Ünye'de, Perşembe'de, Altınordu'da vardı. Tüm Türkiye'de. Dört ilçemizde vardı kokarca. Şu anda kokarca ordunun tamamında Gürgentepe sınırına dayandı. Kokarca Fatsa'nın, Kokarca Ünye'nin Terme, Çarşamba, sahil boyu ve batı bölgesine de geçti. Giresun'da da var, Trabzon'da da var. Halbuki biz bunun tedbirini alabilirdik. Öngördük, söyledik tedbirimizin de nasıl olacağını. Jandarma destekli olması lazım, kamu otoritesinin yanında olması lazım. Millet evinin açılmasına müsaade etmez. İlaçlamayı düzgün yapalım. Devletin imkanı ziraat odaları ve muhtarlarla kolluk kuvvetiyle birleşsin dedik. Ama topal ayak oldu, eksik oldu, yapıldı ama etkili olamadı.
Bundan sonra ikinci kısım aşılamada da inşallah yerel yetkililerimiz üzerine düşeni yapar ve kokarca aşılamasını sağlıklı bir şekilde gerçekleştirirler. Kısa bir zamanımız kaldı. Haziran ayı girmeden bu işlerin bitmesi lazım. Şehrimizin gayri safi milli hasıladan aldığı pay, ben bunu seçim döneminde çok paylaşmıştım. Hatırlayın, şu anda o durumdan daha kötüyüz. Bizimle birlikte yarışan beş ilden bahsetmiştim. Son beş ilin içindeyiz biz. Değerli arkadaşlar, değerli hemşerilerim. Son beş il neresi? Hakkari, Şırnak, Ardahan, Batman, Bayburt ve Ordu. Fakirleştik, fakirleştik, artık dip yaptık. Önümüzdeki süreci de öngöremiyoruz. Az önce söyledim, altı yüz rakım üzeri don, altı yüz rakım altı kokarca. Ne yapacak bu millet? Ne yapmak lazım bundan sonra? Bu duyarlılığı topluma nasıl aşılamak lazım? Artık kendimize gelmenin zamanı geldi de geçmiyor mu? Tarım Bakanı Ankara'dan geldi. Giresun'da toplantı yaptı. Tarım İl Müdürlüğü marifetiyle sayaca başına ta Gürgentepe'ye kadar çıktı. Yanında bir tane il milletvekili, iktidar milletvekili yok değerli hemşeriler. Biz bunu mu hak ediyoruz? Bunun böyle mi olması lazım? Yazık değil mi bu millete? O yüzden kokarca ile ilgili teşhisleri söyledik. Efendim siyasetçiler geliyorlar, konuşuyorlar, gidiyorlar. Bak geliyoruz, konuşmuyoruz, konuşuyoruz, gitmiyoruz. Kokarca ile ilgili çözüm önerisini söyledim. Şimdi fındıkla alakalı da söylüyorum. iki bin doksan sayılı fındıkta hasarla ilgili kanun var. O kanunda hükümetin derhal bir değişiklik yapması lazım. Tarım Bakanı orduya geldi, şu açıklamayı yaptı. Hasar oranınca ne kadar hasar varsa masrafları karşılayacağız. Ne demek bu? Senin yüzde seksen hasarın var. Fındığa ne kadar masraf yaptın? Gübre, başka? Nasıl ispatlayacaksın amele parasını? Nasıl ispatlayacaksın ışkının parasını? Nasıl ispatlayacaksın otçunun yemiyesini? O yüzde seksen hasar oranınca karşılayacağını söylüyor. Biz de diyoruz ki Ordu'da her bir vatandaşımızın Tarım İl Müdürlüğü nazarında ne kadar fındık yapacağı belli. Ahmet Hanım, Mehmet Bey'in ne kadar fındık yapacağı belli. Bu sene önümüzdeki aylar için söylüyorum. O fındık oranınca devletin olmayan fındığını sigorta kapsamı dışında karşılaması lazım. Toplumun, Ordu için söylüyorum, resmi rakam olarak söylüyorum. Şu anda yüzde sekizi Tarsim tarım sigortası yaptırmış. Yüzde doksan ikisi sigortasız. Bu sigortasız fındığın da sadece masrafının ilgili oranını karşılayacağım diyor. E nasıl ispat edeceksin?
İspatı mümkün değil. Dolayısıyla iki ton fındığı olana verecek elli lira, yüz lira, tamam ben desteği verdim diyecek. Artık Ordu kaldırılacak, kandırılacak, ihanet edilecek bir il olmaktan çıktı. Bıçak kemiğe dayandı. Önümüzdeki günler Ordu için, fındık üreticisi için maalesef ve maalesef içim yanarak söylüyorum, çok kötü geçecek. Çok kötü geçecek. Burada da sorumluluk iktidarda. İşler yolunda olduğu zaman televizyonlara çıkıp da bir dilekçeyle rekabet kurulunu hizaya getirdi. Falancı milletvekilinin kudreti şöyleydi böyleydi diyenleri göreve davet ediyorum. Görev yeri, görev zamanı şimdi. Onun için değerli kardeşlerim, çok üzgünüm. İlimiz adına ve bölgemiz adına çok üzülüyorum. Bu don olayının Ordu dışında ikinci vurduğu il Samsun, üçüncü vurduğu il Giresun. Ama il ortalamasına baktığınızda ortalama rakım farkını da hesap ettiğimizde yüzde elli fındığımız yok. Efendim fındık iki yüz liraya çıkmış, üç yüz liraya çıkmış. Ya çıksa ne olur sen de ben de üretici de fındık olmadıktan sonra, tüccar da fındık olduktan sonra, T M O yüz yirmi beş liradan fındığı sattıktan sonra fındık iki yüz lira olsa ne olur olmasa ne olur? Vatanına, milletine, bölge insanına bu kadar ihanet eden bir kurum olabilir mi? Milletten aldım fındığı, stokladın. O göz bebeğim değerli, bozulmamış fındığı. Değerli kardeşlerim, fındığın ne kadar değerli bir ürün olduğunu şuradan anlayın. on yıldır bir gram fındık yağlığa, çürüğe ayrılmadı. Ne demek bu? İhtiyaç yok, fındık gidiyor. Ne kadar alırsan o kadar gidiyor. O kadar gidiyor. Ya sen T M O'sun. Nasıl satarsın yüz yirmi beş liradan? Dün Sakarya'da T M O'nun önünde tır kuyrukları vardı. Çarşamba'da tır kuyrukları vardı. Ordu'da, Trabzon'da ve Samsun'da T M O takır takır fındık satıyor. Neredesiniz? İktidar neredesiniz? Yazık değil mi bu millete? Yazık değil mi bu millete değerli kardeşlerim? Üreticinin elinde fındık zaten kalmadı. Önümüzdeki yılda da olmayacak söylediğim gerekçelerle. Bu millet ne yapacak? Fındık bizim her şeyimiz. Fındık çocuğumuzun kitabı. Fındık kızımızın sırt çantası. Fındık evimizin, barkımızın, yiyeceğimiz, her şeyimiz. Fındık çocuğumuzun tatili. Yapmayın, etmeyin. Bu kadar, bu kadar terk edilecek, bu kadar ihanet edilecek, bu kadar sırtı dönülecek bir il değil Ordu. Ordu ne yaptı size?
Gelin hep beraber şu toplumsal duyarlılığı basınımızda davet etmek suretiyle, tüm siyasi partilerimizi, sivil toplum örgütlerimizi davet etmek suretiyle toplumsal şuurumuzu artıralım. Dün Korgan'da Korgan Belediye Başkanıma sordum. Ne kadar fındık olur sizde, don var mı dedim. Başkanım, Korgan'ın tamamında amele bahçeye girmez, fındık toplanmaz, sıfır fındık var dedi. Bu Gürgentepe'de de böyle. Gürgentepe'de de böyle. on bir ilçemizde bizim sıfır fındık olacak. Arkadaşlar tahayyül edin. dört ay sonrasını hayal edin. Fındıksız, rakımdan dolayı kokarcanın etkisi ve donun etkisiyle oluşmuş bu yapı bizi faciaya götürecek ilimiz. Zaten göç verecek nüfusumuz da kalmadı. Türkiye'nin en yaşlı illerinden bir tanesiyiz. Tamamen emekli şehri olmak istemiyoruz. Üreten, memleketine katma değer sağlayan bir şehir olacaksak kendi ürünümüze sonuna kadar sahip çıkalım diyorum. Bu vesileyle de Bu vesileyle de yürüyüş yapacaklarmış bugün. Şimdi kortejin önünde durup da Cumhur yirmi üç Nisan kutlamalarında Enver Yılmaz kortejin önünde basın toplantısı yaptılar dedirttirmemek için iki üç dakika içinde toparlayacağım ve basın açıklamamı da bitireceğim. Ordulu hemşehrilerimiz, bu hassasiyet, sesimi yükselterek bağıra bağıra söylediğim bu hassasiyete, bu sese lütfen kulak verelim. Şehrimizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için yirmi üç Nisan tarihinde yapmış olduğumuz bu basın toplantısını bir kenara not edin, aynen Kokarca'da yapmış olduğumuz basın açıklaması gibi. Gün gelecek dediklerinin hepsi çıktı diyeceksiniz maalesef. Ona mahal vermem anlamında sıcak koltuklarında oturan şu idarecilerimiz çıksın bir sokaklarda gezsin. Çıksın bir Gürgentepe'ye gitsin, Korgan'a gitsin, İkizce'ye, Çaybaşı'ya, Altınordu'ya gitsin. Ben hiç görmedim. Siz de görmediniz muhtemelen. Biz bunu hak etmiyoruz, Ordu bunu hak etmiyor. İnşallah yapmış olduğumuz bu açıklama çerçevesinde şuurlanan, bilinçlenen bir toplum olur. İdarecilerimiz de o toplumun gereği yöneticilik vasıflarını, vazifelerini harfiyen yerine getirirler diyorum. yüz yetmiş lira doğrudan gelir desteği alıyoruz arkadaşlar. on yedi senedir, yirmi senedir ya. yirmi senedir ve iki bin beş yılında oluşan dondan dolayı bu üreticinin devletten yüzde yetmiş alacağı var. Hiçbirisi takip edilmiyor. Hiçbirisi gündeme getirilmiyor. yüz yetmiş lira aynı yüz yetmiş lira. Şimdi
Başkanım olsa ne olacak? Giyiciler çok ya.
Ha, İstanbul'da altı nokta dört deprem oldu bilgisi geldi. İnşallah, inşallah altı nokta dört değil mi?
Avustralya'dan
dört. Ha, İnşallah, inşallah Allah beterinden korusun. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Maksat hasıl oldu. Duyarlılığınıza, hassasiyetinize, ilginize, alakanıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun.